Merhabalar. Dentistomo Akademi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda mandibular kanalı belirginleştirmeyi göstereceğiz. İlk önce eğimli dilimleme penceresine geliyoruz. Sol taraftan ark oluşturma ikonuna basarak aksiyel düzlemde arkamızı ne sık ne de seyrek olacak şekilde çiziyoruz. Panoramik görüntümüz ortaya çıktığı zaman kanalı net görebilmek için aksiyel düzlemin üzerindeki kırmızı hattın noktaları ile oynuyoruz. Panoramik görüntüde mandibular kanalı netleştirdikten sonra yine sol taraftaki sinir kanalı aracını etkinleştir butonuna basarak kanalımızı çizmeye başlıyoruz. Arkamızı çizerken yaptığımız gibi ne sık ne de seyrek olmamak şartıyla işaretlememizi yapıyoruz. Sona gelip bitirmek istediğimizde mouse'a çift tıklıyoruz. Çizdiğimiz kanalı 3 boyutlu görüntüsü üzerinden de görebiliriz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.